Modern Shotokan Karate Do mücadele sanatının kurucusu Usta Funakoshi Gichin'in öğretilerinin altıncısı. Günlük hayatınızda genel ya da özel ahlak kurallarına uyun. Bu kesinlikle uyulması gereken bir ilkedir. Savaş sanatlarında, özellikle Karate Do'da yeni başlayan pek çok kişi kaçınılmaz olarak büyük aşama kaydeder ve sonunda bazıları eğitmenlerinden daha iyi birer karateka olurlar. Genç meslektaşlarıma sık sık Karate Do her şeyin ötesinde bir inanış, bir yaşam tarzı olduğunu anlayana dek kimsenin Karate Do'da mükemmelliğe erişemeyeceğini söylerim. Bir insan bir işe başlarken şevkle bu işte başarılı olacağına dair yemin eder. Dahası başkalarının yardımına ihtiyacı olduğunu da bilmektedir. Başarı tek başına elde edilemez. Sevgiler, ben Sensei Hakan Alpay. Os.